Hocam merhaba.
İlker selam, nasılsın?
Bomba gibiyim, tatilden döndüm. Sen nasılsın?
Ya biliyorum, fotoğrafların muazzamdı. İmrendik, bu kıskanma konusunu işlemiştik ya. <laughs> İmrendik ama.
Ben aslında ne tatil severim ne deniz severim yine de.
<laughs> İlker yani sen hiçbir şey sevmezsin ki abi. <laughs>
Size olan sevgimiz sonsuz hocam.
Sana bir şey sorup ilk başta hayır yanıtı almamak mucize, biliyor musun?
Tatilde öyle bir espri geliştirdik. Kendime baltalı ilah diyorum. Baltalı ilah diye bir karikatür karakteri var.
Zagor. <laughs> Zagor değil mi?
Şey, mesela birisi bir şey diyor, olmaz diyorsun. Çutong diye <laughs> baltayı indiriyorsun.
Bugün şablonlar üzerine mi konuşsak diyorum, ne dersin?
Şablondan çizim yapmak vardır.
Şablondan her şey olur. Hatta yani internette de her şey şablon üzerine değil mi? Template deniyor işte. Bizimkiler İngilizcesine daha aşina belki.
Aslında sinema da şablonlardan ibaret diyebiliriz. Onun için aşinayım.
Doğru. Şablonu şundan düşündüm. Neredeyse her programda bahsettiğimiz bu hayatın çıplak haliyle çok aşırı saçılmış, dağılmış olması ve insanın onu o saçılmışlıkla gerçek bir şekilde karşı karşıya kaldığında anlamlandırmada zorluk yaşaması kişinin hayatı belli indirgemelerle kavramasını zorunlu kılıyor. İşte bu indirgemelerin bazıları çok aşırılaştığında buna şablon diyebiliriz. Hayatın her alanında çalışırken, uyurken, ev düzeni yaparken neyle karşı karşıyayız? Şablon. Ikea'ya gidiyoruz. Bize örnek bir ev gösteriliyor. Şablonla karşı karşıyayız. Eğitimimizin en başına itibaren bize öğretilen bir şablon üzerinden gidiyoruz. Her şeyin belli bir şablonu vardır ve bu şablonların dışına çıkıldığında toplumsal hayat sekteye uğramaya başlar. Şablon birebir uygulandığında da ilerleme sıfırlayacağı için şablonu kırıcılara hem ihtiyaç duyarız hem de şablon kırıcılardan toplumsal olarak çekiniriz. Bunları şöyle pozisyonlayabiliriz. Toplumun orta kesiminin öndekileri ve arkadakileri. Şablon kırıcılar genellikle ya suç işliyor olarak görünürler ya da avantgard olarak görünürler. Avantgardlar bizi mevcut paradigmanın ötesine taşırken suçlular bizim yaşam huzurumuzu bozan şeyler yapmış oluyor.
Anlamını da istersen açıklayalım bilmeyenler için.
Avantgard öncü demek.
Savaş terimi, savaşta önden gidip bir kolaçan edip öncülük edenlere avantgard diyorlar, oradan geliyor.
Sanattan bilime, felsefeden edebiyata kadar her konuda yeni paradigma açan kitle olarak önemi muazzamdır. Bunlara paradigma kıran diyoruz ya, paradigmayı da kısaca hani ne olduğunu açıklayayım. Tarihin belli bir alanında bütün hayata biçtiğimiz anlam ağlarının toplamına paradigma diyoruz. Bu paradigma zaman zaman kırılıyor, değişiyor. O zaman bizim hayatla ilişkimiz değişiyor. Mesela dinle ilgili paradigma eskiden çok tanrılıyken paradigma kırılıp tek tanrılıya düşüyor. Her şey değişiyor. Tek tanrılıdan paradigma kırılıp tanrısız bir hayata geçildiğinde, işte Nietzsche'nin Tanrı öldü sözüyle on dokuzuncu yüzyıl pozitivizmin aşırı güçlenmesiyle beraber değil mi? Tanrı'ya olan ihtiyaç çok azalıyor o dönem. Paradigma bir kere daha kırılıyor. Tanrı'nın olmadığı bir evren tasavvuru. Newton mekaniği bir kırma, kuantum fiziği başka bir kırma. Bu kırmalar ne anlama geliyor? Bildiğimiz örüntülerin artık her şeyi açıklayamadığı anlamına geliyor. Yeni bilgiler, edinilen deneyimler sayesinde artık her şeyi açıklayamamasıyla kırılıyor.
İşte bu paradigmanın içerisindeyken bazı avantgardlar mevcut paradigmadan memnuniyet duymazlar. Paradigmanın bir şekilde delinmesi gerektiğini düşünürler. Paradigmanın çalışmıyor olduğuna kanaat getirirler. Amaç yıkmak değil. Avantgardlar başka bir sistem önerisi içerisindeler.
Aslında biraz iktidarı ele geçirme çabası olarak yorumlayabilir miyiz peki?
Mesela bak resimden örnek vereyim, belki biraz açıklanır o zaman. Klasik resimin üzerine on dokuzuncu yüzyılın başında empresyonizm geliyor. Empresyonizm artık mevcut resmi, gerçekçi resmi çeşitli noktalardan kırıyor. İzlenimcilik orada bir iktidar alanı mı açmak istiyor kendisine? Hayır. Aslında kendisini tanınır, bilinir kılmak istiyor. Sergilere katılmak istiyor ama sergilere kabul görmüyor. Bu paradigmaya olan saldırı, paradigmayı yıkma amacından çok kişinin yeni hakikatler bulduğunu fark etmesi ve bu hakikati dile getirmesiyle mümkün. Avantgardlar genellikle iktidarı ele geçirmek çabasında mıdır dersen, bana kalırsa iktidarı ele geçirmek mevcut paradigma içerisinde genellikle daha kolay. Devrimciler gerçekten iktidarı mı ele geçirmek isterler yoksa var olan sistemi tamamen yıkmak mı isterler? İkisi bazen birleşebilir ama ben devrimcilerin genellikle mevcut yapıyı, statikoyu kırmayı iktidar koymaktan daha çok önemsediklerini düşünüyorum.
Çok önemsediğim bir konuya yine parmak bastın. Şablon kırıcı olmasına çalışıyorum ben Flu T V'nin. Otantik içerikler muhabbeti de biraz oradan geliyor. Fakat şablon kırıcıların şöyle bir sorunu var. Aslında şablon kırdığın anda yeni bir şablonu örmeye başlıyorsun.
Harika bir şey söyledin. Ben bunu iki sözcükle açıklamaya çalışacağım. Biraz önce paradigmadan bahsetmiştim. Ben bu paradigmanın üzerine birazcık Foucault'un kullandığı anlamda epistemeyle bu ikili ayrım yapacağım. Mevcut bir paradigma vardı. Diyelim ki YouTuber'lıkta Flu T V örneğini ele alırsak belli bir paradigma vardı. Paradigma ne demek? Artık bir yapı oluşmuş. Herkes onun aynısını modelliyor, kopyalıyor ve onun üzerinden gidiyor. Çünkü paradigmaya göre bu işin çalışması ancak bu anlam ağlarının sürdürülmesine bağlı. Şimdi yeni bir avantgard görüş gelip, işte diyelim ki bu Flu T V bir episteme öne sürüyor. Ne kastediyorum bununla? Mevcut paradigmanın sağladığı anlam ağlarının yerine bir episteme ile daha özgürleştirici yeni bir sistem önerisi ileri atıyor.
Örneğin yeni bir video çekme şekli, yeni bir renk, yeni bir ses.
Evet, Flu mesela bu anlamda çok iyi anlamda değiştiriciydi. Yani entelektüel sohbetlerin espriyle karıştırılması, birbirinden çok farklı konuların tek bir kanal içinde bütünleştirilerek konuların değil kanalın ön plana çıktığı, kanalın star olduğu ve sanki hani böyle futbol oyunundaki generallerden değil de futbol oyunundaki hammallardan oluşan büyük bir star e, televizyonu olmuş. Şimdi özgürleştirici yeni episteme geldikten sonra episteme daha önceki paradigmadan daha açıklayıcıysa, dolayısıyla daha başarılı oluyorsa bu episteme özgürlükçü olarak gelmesine rağmen kendi içine kapanmaya başlıyor bir süre sonra. Artık yorumlanmaya elverişsizleştiği anda, yani bir model olarak sağlıksızlığından hiçbir kuşku duyulmadığı anda ki en kötü anda o, o ana geldiğinde kendi içine kapanmış oluyor ve bu özgürleştirici episteme artık kapanmış bir paradigma. Dolayısıyla Flu T V'de diyelim ki şu an o paradigmaya Oluşturmadık. Hala epistemede gidiyor Flu T V. Ama tarihin bize gösterdiği seyir gerçekleşirse ve Flu T V sürekli olarak kendini yenilemekle uğraşmazsa bu bir kapanmaya dönecek.
Yani aslında kendini tekrar etme anı mı diyoruz buna?
Bence öyle. Hatta seninle bir programda bunu konuşmuştuk ve Fatih Terim üzerinden örneklendirmiştik. Kişilerin tarihsel olarak kendi yaşamlarında en başarılı oldukları anlar her zaman kronolojik olarak son anlar olmaz. Bazen son yaş onun en iyi olduğu dönem olmayabiliyor. Bazen yirmili yaşlardaki başarısını bir daha ömrü boyunca yakalayamıyor.
Evet.
Böyle bir durumda ne anlıyoruz biz? Bir episteme üretmiş. Bu epistemeyle belli bir sivrilme gerçekleştirmiş. Daha sonra epistemesini tekrar tekrar yenileyemiyorsa kendisine içinden çıkılamayacak bir algoritma tesis etmiş. Bu algoritmayı yenileyemiyorsa ben zamanında başarılı olduğumda bu algoritmada neyi düşünüyordum, neyi yapıyordum diye düşünüp kendi kendini taklit etme sürecine. Diyelim ki bu bir yazar otuz beş yaşında bir kitap yazdı. Herkes tarafından çok tutuldu. Eğer bu kitabın ardından yeni bir episteme yaratamıyorsa ve sürekli olarak kendi kitabının gölgesi altında kalıyorsa bir süre sonra kendi kitabını taklit etmeye başlıyor.
Kendi kendisinin kopyası haline gelmek dediğimiz şey.
Evet, müthiş ya. Kendi kendinin simülasyonu. Bence çok insanı bitiren şeylerden bir tanesi mesela.
Böyle çok sanatçı vardır.
Öyle çok fazla insan var. Kişi her gün uyandığında başka sorunlara, başka bir gelecek tasarımına ve dün bir gün daha fazladan yaşadığı için daha farklı bir geçmişe uyanır. Bu nedenle kişi bir gün önceki adam, bir gün önceki kadın olamaz. Hala bir gün önceki benliğini korumaya çalışıyorsa işte o zaman kendi benliğini bir yerde dondurmaya çalışmış ve o benliği tekrar tekrar taklit etmeye girişmiş demektir. O zaman işte otantiklik ortadan kalkıyor ve kişi kendine ürettiği bir avatar çerçevesinde kendi paradigmasına sıkışıyor.
Bundan kaçmak mümkün mü?
Bence buna kapılmak zor.
Çünkü herkes kapılıyor da onun için.
<laughs> Haklısın. Şimdi zor olanı yapıyorlar. Yani. Neden zor? İnsan kendisine ait bir paradigması olduğu gibi bir de toplumsal paradigmayla karşı karşıya. Buna Freud ne diyor? İd ve süperego. Bu iki paradigma arasında insan kendisini sürekli olarak dengelemek zorunda ya, buna ego diyoruz. Burayı dengelemek zorundayken bazen toplum kendisini dondurmaya çalışıyor. Bazen kişi kendisini dondurmaya çalışıyor. Bazen her ikisi de donmaya çalışıyor. Neden? Kişi eğer kendi hayatının zirvesine çıktığını düşünüyorsa kendi hayatını dondurmaya çalışıyor. Hangi kişiler kendi hayatının zirvesinde olduklarını düşünürler? Geleceği karanlık görenler. Yarının bugününden daha kötü olacaksa kendimi bugüne kitlemem gerekir. Çok güzel bir karikatür görmüştüm. Adam sürekli sabit duruyor. Yanında da kız arkadaşı var. Kız arkadaşı diyor ki neden sürekli böyle duruyorsun? İçinden düşünüyor, balonu gösteriyor. Bana bu görüntümle aşık olmuştu bu pozisyon. Tamam mı?
<laughs> Güzelmiş.
Şimdi bak, adam kendisini o kıza layık görmüyor. Bu yüzden onun için gelecek karanlık. Onun düşüncesi şu: nasıl olduysa oldu, bir şekilde tesadüfen o açıyla bana denk geldi, suratımı öyle gördü ve beni beğendi.
Foyam ortaya çıkmadan burada böyle durayım.
Süpersin. Aynı kelimeyi söyleyecektim.
Türkiye'de çok kullanılan memur ol hayatını kurtar. Memur olmak o gün senin hayatının zirvesi. Memuriyeti koruyacaksın.
Annemin deyimiyle oğlum maaşın işlesin.
Mayış.
<laughs> Maaş işlesin.
<laughs> Maaşlı çalışmak ne demek? Yani ekonomi normal bir ekonomi olduğunu farz edelim. Türkiye biliyorsun çok anormal bir ekonomik süreci var. Normalde reel olarak maaşının enflasyon oranında artması gerekir ve böylece reel olarak bir maaşın vardır. Sen ölene kadar sana aynı şekilde aynı malzemeleri satın aldır.
Sen de arada yükselirsen maaşın da yükselecektir.
Evet ama bizde nasıl oluyor? Genellikle alım gücü düşüyor. Bizde memur bile olsan kendi pozisyonunu artık koruyamıyorsun. Şimdi biz bunun ideal olan versiyonuyla uğraşalım. Diyelim ki koruyabiliyorsun. O zaman sen hayatının atılımını yirmi bir yirmi iki yaşında memuriyete girerek yaptın ve ömrünün sonuna kadar bunu koruyacaksın. Bizim daha yola çıkarken zihnimiz bununla doldurulduğu için biz zaten hep anı korumaya çalışıyoruz. Kimler anını korumaya çalışmaz? Geleceğinden ümitli olan. Kimler geleceğinden ümitli olabilir? Serbest meslek yapanlar değil mi? Kendi işini kurmak isteyenler. Kendi işini kurmak isteyenlerin yüzde doksanının ise ilk yılda daha iflas ettiğini biliyoruz değil mi neredeyse?
yüzde doksan mıymış ya?
Uyduruyorum. Şimdi bizi burada sıkıştıran şey nedir? Bu arada şunu da söyleyelim. Türkiye, rakamları hatırlamıyorum ama ben bununla ilgili iki bin on yılında biraz çalışmıştım. Türkiye girişimci sayısının ilginç bir şekilde çok olduğu bir ülke. Ama bu bizim girişimciliğe olan ilgisinden kaynaklanmıyor. Memur olamayanlar istihdam bulunmadığı için mecburen girişimci olmak zorunda kalıyor. Evet. Bu kişinin kişilik özellikleri de girişimciliğe uygun olmadığında, sermaye yapısı uygun olmadığında, ekonominin kredi sağlamak için uygun bir sistemi bulunmadığında bu kişi iyi bir fikir üzerine iyi bir sermaye bulacağına kötü bir fikir üzerine mevcut altınları satma üzerine oluyor değil mi?
Şimdi bu zoraki girişimciler ellerinde yeterli kapital olmadığı için bir yerde herhalde çöküyorlar.
Tabii. Biraz daha bak genelleyeceğim meseleyi. Türkiye'de nesillere yayılmış bir zenginlik nadir bulunan bir şeydir. Bunun nedeni Türkiye'nin kuruluşundan itibaren çok güçlü bir devlete sahip olması ve Osmanlı'dan bir burjuvazi sınıfının buraya kalmamış olmasından kaynaklanır. Osmanlı'dan kalmış burjuvazi sınıfları Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nda çatıştığı Ermenilerden ve Rumlardan oluşuyor. Yahudilerle savaş yapılmamıştı. Rumlarla ve Ermenilerle zaten Kurtuluş Savaşı yapıldığı için bu iki burjuva sınıf Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra dağıtıldı ve bunların burjuva tarzı işler yapmasının önüne geçildi, engellendi yani. Çok acı bir süreç ve bu sürecin Türkiye ekonomisi üzerindeki etkileri iki bin yirmi yılına gelmemize rağmen çok şiddetli bir şekilde hala hissediliyor ve hissedilecek. Neden? Bu mevcut burjuva sınıfı serbest piyasa ekonomisi içerisinde nasıl nakit akışı sağlayacağını, kar elde edeceğini biliyor ve belli bir sermayeye de sahipti ve bu sermaye beşeri bir sermaye de olmuştu çünkü nesillerdir birbirlerine aktarılıyordu. Sorun nerede oldu? Türkiye yeni kurulduğunda artık burjuvasız bir sınıf sistemine sahipti ve devletçilik otuzlardan itibaren zorunlu olarak ekonomide kendisini gösterdi. Hatta şunu da söyleyeyim, yirmi dokuza kadar birazcık liberal bile sayılır Türk ekonomisi ama yirmi dokuzdan sonra New York'taki borsanın çökmesiyle başlayan büyük bunalım zaten otuzları bütün dünyada devletçi yaptı. Yani şu anki durum iki bin ikide her kamu kuruluşunun özelleştirilmesi programıyla yola çıkıp en sonunda yeni yapılan her şeyin özel sektörün parasıyla yapılmasına niyet edilip hepsinin parasının devletten çıkmasıyla sonuçlandı.
Tamamen terse geldi çünkü.
İnanılmaz ya yani. Ve bunlar ahmak bir siyasetin ürünü değil. Bunlar başka ilişki ağlarının doğurduğu süreçler.
Bilinçli olarak mı yapılıyor diyorsun?
Bunlar siyasi ilişkilerin ekonomik ranta dönüştüğü yerle para dağıtımının kimler arasında yapılacağının belirlenmesinin sonuçları. Bu arada şunu da söylemem gerekir. otuzlarda da böyle bir süreç vardı. Hatta o dönemde de vurgun yapanlara, devletin üzerinden para kazananlara afaristler adı verilmişti. Türkiye'de madem ki serbest piyasa ekonomisi içerisinde kendine gelir sağlayan, sermaye üreten ve burjuva sınıfına dahil olan bir yer artık törpülenmişti. Herkes devletle işbirliği yaparak zenginleşiyordu. Serbest piyasa ekonomisi yoktu artık.
Hala da öyle aslında.
İşte oraya getireceğim. Devletçi bu ekonomide iktidar her değiştiğinde zenginlik sürekli olarak el değiştiriyordu ve zenginliğe erenler bunu ikinci nesillerine geçirdiklerinde ikinci nesil serbest piyasa ekonomisi içerisinde şirket yönetimini bilmediği için ve kurumsallaşmadığından onlar parayı sıfırlıyorlardı.
Kısaca babası kurdu, oğlu batırdı ekolü dediğimiz.
Evet, babası sırtını devlete dayadı, devlet iktidar aradan çekilince oğlan kendi öz sınıfına geri döndü. İktidar her değiştiğinde yeni zenginler doğdu, yeni zenginler yok oldu, tekrar yeni zenginler oldu. Bak aynı durum demin tam senin söylediğin gibi iki bin ikiden sonra İslami sermayenin yükselmesiyle bir göstergeler bütünü sundu, değil mi? iki bin ikiden beri aynı iktidar iş başındaymış gibi görünse de bence üç tane ana kırılma yaşadık. İlk bölüme muhafazakar demokrat diyelim, kendi isimlendirdikleri anlamında. Bir A B çıpası var. Ekonomi liberalleşecek, bütün demokratik uyum yasaları uygulanacak. Hatta e, muhafazakar demokrattan bahsettik ya, bizim bugünkü seçtiğimiz konuyla ilintili. Muhafazakar demokrat diyerek bir şablon oluşturdular. Bu şablon neydi? Temel hak ve özgürlüklere sahip çıkılacak, demokratikleşme olacak, ordu geri plana alınacak siyaseten, seçilmişler, atanmışlar karşısında güçlendirilecek. Yeni bir şablon. Bu şablon neye dayanıyordu? Demokrasinin kutsanmasına, her şeyin üstüne çıkarılmasına. Fakat liberallerle ortaklaşa yapılan bu tanımlama çok kısa süre içerisinde değiştirildi iktidar tarafından. Ne zaman başladı süreç? iki bin yedide. AK Parti tekrar tek başına iktidar oldu. Cumhurbaşkanlığını kazandı. Cumhurbaşkanlığı seksen iki Anayasası'ndan sonra oldukça özel yetkiler kazanmıştı. Bizde hep sembolik denir ya, o kadar da sembolik bir kurum değildi. iki bin sekizde bir kapatma davasıyla karşı karşıya kaldı AK Parti. Onu da aştı. Orduyu bir miktar geriletti. Yargıda belli bir güçlenme sağladı. Üniversitelerde ve medyada kendine bağlı bir medya oluşturmaya başlamıştı. Artık belli bir ittifaka gereksinimi yoktu. Demokratik ittifak ortadan kaldırılabilirdi.
İkinci döneme geçti. İşbirliği yaptığı iş insanları da değişti. İkincisine iki bin sekiz iki bin on üç arası diyebiliriz. Buraya otoriter demokrasi diyebiliriz. Şunu kastediyorum. Demokrasinin daha henüz bütünüyle altı oyulmamış. Bununla beraber otoriter uygulamalar kendisini gösterir olmuş. Artık basının belli bir bölümü AK Parti'nin eline geçmiş, bürokratlar arasında sayıları artmış ve o dönemde işbirliği yaptıkları ve sonradan terörist bir örgüt olduğu ortaya çıkan FETÖ'nün pek çok yerde elemanları artık kadrolaşmış, Ergenekon ve Balyoz gibi davalarla Kemalist kadrolarda tasfiye edilmiş. Bak, yeni bir şablon var artık. FETÖ'nün savcıları aracılığıyla Kemalistleri darbeci oldukları gerekçesiyle üniversitelerden, medyadan, ordudan tasfiye etmek. Ve bu dönemdeki yeni şablonda artık başka kadroların, kişilerin devletle buluştuğunu ve burjuva olarak onların zenginleştiğini görüyoruz. Sonraki dönemde Gezi ile başlayan, iki bin on üç ile başlayan ve iki bin yirmiye kadar artık gelen yeni bir dönem var, değil mi? Buna ne diyelim mesela? Otoriter popülizm. Bizde nedense popüler olan kişinin yaptığı siyaset popülizm gibi anlaşılıyor. Böyle bir şey değil. Popülizm son derece tehlikeli bir süreç ve popülizm demokrasinin altını oyup demokrasiymiş gibi gösteren kendisini bir simülasyon. Neden? Çünkü popülizm şöyle diyor. yüzde elli biri yakaladım mı? O zaman geriye kalan yüzde kırk dokuz seve seve benim söylediğim şeyi yapacak. Demokraside yüzde elli birin yüzde kırk dokuza tahakkümü diye bir şey olamaz. Demokrasinin en son bıraktığımız yerde içine atanan şey neydi? Azınlığın haklarına saygı göster. Popülizmle olabilecek en zıt şey. AK Parti'nin üçüncü döneminde zenginleşenler kimler? Daha önce kendi zenginleştirdiklerinin elinden alıp başkalarına verme dönemi, değil mi? Kim bunlar? FETÖ'cüler. FETÖ'cü olarak nitelediği, zenginleştirdiği kitlelerin elinden o zenginliği aldı. Para nasıl hızla el değiştiriyor, değil mi? Ve bu el değiştirme hiçbir şekilde serbest piyasa ekonomisiyle gerçekleşmiyor. Türkiye'nin kuruluşunda olduğu gibi şimdi de devletle işbirliği kim yapıyorsa o kuruluş veya o aile zenginleşiyor ama bunlar da ikinci nesillerine taşıyamayacakları İlker. Çünkü serbest piyasa ekonomisinde nasıl para kazanılır bunu bilerek yapmadılar. Tamamıyla ikili ilişkilerle, siyasi tanışıklıklarla yaptılar.
Bundan kaçış var mı? Paradigma kırmaya gelip yeni bir paradigmanın esiri olmaktan nasıl kurtulunur?
Bence böyle bir şey yok. Tarih lineer bir çizgi üzerinde gitmiyor, değil mi? İlginç ama böyle. Kırılıyor sürekli. Bu yüzden de modernizm mesela şu konuda yanılıyor. Tarih sürekli olarak ilerlemeci ve iyiye doğru giden bir süreç değil.
Ama uzun vadede hep ileri gitmiyor mu? Ya da iyiye gitmiyor mu?
Mevcut paradigma bizim anımızı nasıl değerlendireceğimize karar verdiği gibi geçmişimizi nasıl anlamlandıracağımıza da bir şablon tutuyor. Geçmişi anca mevcut belgelerin bugünkü paradigma çerçevesinde yorumlarına sahip olduğumuzda geçmişte daha mı iyi, daha mı kötü hiçbir ölçüye göre ölçemiyoruz. Mesela aklıma Rousseau ile Hobbes geldi. İkisinin ilkel dönemlere ilişkin tasarımları bambaşka. Rousseau mesela çok mutlu olduklarını düşünüyor. Hobbes da çok mutsuz olduklarını, çünkü tam bir güvenlik açığı olduğunu düşünüyor. Geçmişe, geleceğe, her şeye ilişkin görüşümüz Bugünkü kendi algoritmamızdan kaynaklanıyor. Genellikle bireylerin algoritmaları o büyük paradigma içerisinde kaybolduğundan avantgard olmayanlar dışındaki herkes paradigma içerisinden düşünüyor ve bu yüzden birbirleriyle zıtlaşmıyorlar. Fakat insanların birbirleriyle zıt düşmüyor olmaları onların hepsinin haklı olduğu anlamına gelmiyor. Çoğunlukla avantgardlar haklı oluyor. Devrimleri çoğunlukla azınlıklar yapar. Çünkü avantgardlar her zaman azınlıktır.
Güzel bir Netflix belgeseli çıktı. Öneriyorum insanlara da, Social Dilemma diye. Bugün de şöyle bir durum var. Algoritmalar yönetiyor. Yani senin karşına ne çıkacağını tamamen bilgisayar programları yönetiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da korkunç bir ayrışma ve aslında popülizme götürüyor.
Yüzde yüz.
Yani, yani sen sürekli senin onaylayacağın şeylere maruz bırakılıyorsun veya manipüle ediliyorsun. Seni değiştirmeye oynayan bir takım algoritmaların esiri durumdayız.
Seni sabit tutuyor. Seni simülasyonuna zorluyor. Senin kendi simülasyonunu taklit eden birisine dönüşmene yol açıyor.
Evet.
Kutuplaşma demek şudur. Bulunduğum yere taş gibi yapışacağım demek.
Beton.
Artık karşı tarafın söylediği her şey yalandır ve benim söylediğim her şey doğrudur.
Fakat bütün dünyanın bu noktaya gelmiş olması ilginç değil mi?
Biz bunları biberonla anlattık. <laughs>
Şu ilginç. Başka yollardan geçerek aynı yere geliyoruz. Türkiye'nin buna gelişiyle Amerika'nın gelişi başka.
Benim Yalanın Siyaseti bu konuda avantgard bir kitap mesela.
Bayağı erken uyanmışsın ona.
Yurt dışında da kitaplar yazılmadan önce iki bin on yedide de kayıt altına alınmış oldu. Senin bu bahsettiğin belgeselin reklamını izledim. Demin senin söylediğin her şey benim kitabımda yazıyor, biliyor musun?
Anlaşılamadık, avantgard olarak kaldık. <laughs> Nevi ihale aldık. <laughs> Bu avantgardların kaderi biraz kötüdür. Bir şeyi çok erken görmek iyi bir şey değil her zaman.
Haklısın. Avantgardlar ve suçlular toplumdan farklı düşünür. Mevcut paradigmaya uymazlar. Suçluları zaten hapse atarlar. Avantgardları da toplumdan dışlarlar her zaman. Düzen bozucu olarak görünürler. Bu yüzden bu iki grup kendi dönemlerinde nadiren mutlu olur, nadiren itibar görürler. Aksi örnekleri var mı? Var. Mesela aklıma gelen Picasso hangi döneminde başarılı olursa olsun o dönemi kestirip atar ve yeni bir döneme geçer. Her zaman yeni riskler alır ve kendisi belki yirmi kere tarz değiştirmiştir. Bugün hani resimde çok ilgili olmayan kişiler Picasso'yu kübizmle belki bilirler. Çarpıttığı suratlarla belki. Halbuki Picasso'nun çok fazla dönemi var. Bunlar sadece bir veya iki tanesi.
Bir roman var, Yevgeni Zamyatin'in Biz diye bir romanı.
Evet.
Oradaki tez şudur: son devrim yoktur. Sen aslında bir paradigmayı değiştirdiğin zaman o paradigmanın da kırılmasına izin verebilmen lazım.
Bu zorunlu bir şey. Yani tarihsel süreç en azından bize öyle gösteriyor. Niye olmuyor peki İlker? Bizim her programda söylediğimiz şey yüzünden olmuyor. Düşünce bir şablon oluşturuyor ama hiçbir şablon hayatın karmaşıklığını açıklamada başarılı olamıyor. Bizim zihinlerimiz hayatı olduğu şekliyle algılamaya müsait değil. <laughs> Tamam mı?
Bak bir daha söylüyorum.
Ve yine beklediğimiz ve...
Senin söylediğin şey doğru değil, benim ağzıma atfettiğin şey. Hayat anlamlandırılamaz demiyorum ben.
Hocam o zaman değiştirebilir miyim onu?
<laughs> Neymiş yenisi?
Hayat kısıtlı tanımlarla anlamlandırılamaz.
Süper. Evet. Şunu da eklememiz gerekir. İnsan da ancak kısıtlı tanımlar yapabilecek bir kapasiteye sahip olduğundan hayat insan için çıplak haliyle hiçbir anlam ifade etmez. İnsan ona anlam giydirir. Bu anlamların hepsi sahtedir. O yüzden bu anlamların hiçbirisi evrensel olarak kendini pozisyonlayamaz. Her birinin ipliği bir dönemde pazara çıkar. O zaman paradigma kırılır ve yeni epistemelere yol açar.
Peki hocam o zaman soru geliyor. Ne yapalım?
<laughs> İnsan çoğu zaman bir şey yapmak için mi teşhis eder, teşhis etmek için mi teşhis eder? Bana mesela sık gelen ve benim hoşuma gitmeyen, soran kişiler için olumlu düşünmediğim bir soru var. Hocam madem hayat anlamsız niye intihar etmiyorsunuz?
Çok saçma bir soru canım.
Soranlar bunun çok zeki bir soru olduğunu düşünüyor da olabilir belki. Yani hani emin değilim bundan ama espri olarak soran da olmuştur. İntihar bir eylem biçimi. Bir kişi intihara ilişkin bir düşünce geliştirdiğinde artık intihar etmeye karar vermişse dünya onun için umursanacak bir yer olmaktan çıkar, değil mi? Çünkü bizim mevcut paradigmamızda da ölüm olabilecek en kötü şey. Ben olabilecek en kötü şeyin kendi başıma gelmesini gönüllü bir şekilde yapacağıma karar vermişsem ve bunu ilan etmişsem artık intihar etmeme gerek kalmaz. Çünkü ben artık hiçbir şeyin umurumda olmadığı bir aşamaya geçmişimdir.
Yani postmodern olurum hocam.
<laughs> Hiçbir şey benim umurumda değilse hayat benim için zevk alınabilir bir nesneye dönüşür. Şimdi bak buradan nereye geleceğim senin sorduğun şey. O zaman ne yapacağız? İnsan eylem ve düşünce arasında sıkışmış bir varlık değil. Birincisi bu. İkincisi kişi kavramlara ilişkin harekete geçmez. Rasyonel, kendi düşünerek vardığı felsefi sonuçlardan çok nadiren eyleme geçer. Kişinin eyleme geçtiği yer duygulardır. Birisinden nefret edersin ve ona karşı eyleme geçersin. Birisini çok seversin, eyleme geçersin. Vatan seversindir, vatan için onu yaparsın. İntihar etmekten korkmuyorsan intihar etmeme de gerek kalmaz. Bizi eyleme sürecek şeyler duygusalken, bizi entelektüel anlamda donatan şeyler düşünselse, entelektüellerin neden o kadar eylemci olmadıklarının da bir miktar ayırdına varmış olabiliriz böylece. Herkesin kendisine biçtiği belli misyonlar, ödevler ya da haz merkezleri var. Herkes kendi hoşlandığı şeye uzmanlaşmaya veya ona daha çok vakit ayırmaya çalışır. Böyle olunca da herkes her şeyi aynı anda düşünemez. Bazı kişiler teşhis koymaya gönül verebilir. Bazı kişiler eyleme geçmeye. Bizim konuşmalarımızı düşünüyorum şimdi. Hocam şimdi ne yapacağız? Sana hep diyorum ya, orasını daha düşünmedim. Çünkü benim için bir konuyu teşhis ettikten sonra bu doğru olabilir, yanlış olabilir. Hatta şunu söyleyelim, her teşhis zorunlu olarak yanlıştır. Neden? Biraz önce konuştuğumuz konuda. Hayat teşhislerle sınırlandırılabilecek bir darlıkta değil. Ama o yüzden.
Elimden yine kaçtınız hocam ya.
<laughs> Hayır, bak geliyorum.
Bir teşhis bittiğinde artık yeni bir teşhisin vakti gelmiş olduğunda ben kendimi başka bir alana atıyorum. Eylemciler de kendilerini bir eylemden bir eyleme atar. Bak şeyi düşünelim. Küba'da devrim yapılmış, bakan olarak atanmış, Bolivya'da savaşçı adam. Çünkü o da onu yapmayı seviyor. Spielberg'ü düşünelim. Film çektikten sonra artık ben gideyim de Universal Studios'u satın alayım, bir patron olayım demiyor değil mi? Tekrar film çekmek istiyor.
Bu benim çok ilgimi çekiyor. Türklerde sanki diğer ülkelerdeki insanlara göre biraz daha fazla paradigma hayali var. Yani Türkiye'den Spielberg çıkmıyor çünkü insanlar şunu diyor. Abi zengin olsam yırtsam oh, Spielberg'ün milyarlarca doları var. Bugün bıraksa on jenerasyon götürür. E bırakmıyor. Niye film çekiyor? yetmiş yaşına gelmiş herif hala film çekiyor. Yani bir noktadan sonra para manasızdır abi.
Marjinal faydası sona eriyor. Neden Türkiye'den çıkmıyor dedin ya. Buna net bir yanıt veremeyiz de benim aklıma gelen şeyler var. Bir tanesi şu. Biz bugün ne konuştuk? Kişi kendini sabit tutmaya çalışıyorsa zor bir iş yapıyordur dedik ya. Bu kendi paradigması olduğu gibi bir de toplumsal paradigma vardır demiştik. Şimdi bu iki paradigmada kendisini tutmaya çalışıyorsa ve kişi ikisinde de sabit kalmaya çalışıyorsa iki paradigmaya da son derece bağımlıdır. Bunların süperego olarak dediğimiz hani o toplumsal paradigma neden bahsediyorsa onun dışına çok fazla çıkamaz. Marksist analizde de mesela bunun yeri önemlidir. Türkiye'nin paradigmasında sanatsal bir iş yapmak yeni yeni onaylanıyordur belki.
Hocam harika anlattınız fakat kanalda postmodern kalkışmalar var. Bager Bey özellikle. <laughs> Biz bu postmodernistlerin iki üç tanesini sallandırsak.
Yalnız bak şurada bir gariplik var. Ben modernist değilim ya.
Biliyorum ben modernistim.
Senin de söyleminin modernist olmakla beraber tam bir modernist olamayacağın kanısındayım.
Ama postmodernist de değilsin.
Değilim. Ama sıcak baktığım yanları var.
Nesin hocam?
Avantgard. <laughs>
Hayatı boyunca bir avantgard olarak yaşadı ve öldü.
Bak şunu söyleyebiliriz. Postmodernizm kendi paradigmasını zorunlu olarak kapattı. Çok avantajlı bir dönemdi. Tarihsel açıdan bana kalırsa en büyük sıçramaların, ilerlemelerin gerçekleştirildiği ve insanlığın çok büyük kazanımlar elde ettiği ama bunu ciddi sorunlar ve acılar pahasına yaşadığı bir dönemdi. Bager'in bizimle anlaşamadığı nokta şurası. Senle biz şöyle bir pozisyondayız. Benim algıladığım yani en azından. Her şeye sanat dendiği anda sanat her şey olunca hiçbir şeyle eşitleniyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla özelliği olmayan kiçle sanat eserinin artık birbirinin içerisine rahatça girebildiği bir sürece dönüyor. Ve bak çok pis bir hile var. Bu hile ne biliyor musun? Modernizmin itibar kazandırdığı sanat ve sanatçı kavramlarını postmodernizm içi boşaltırken demokratikleşme diyor ama kişi ön plana çıkarken itibarlanmış o sanatçı kavramını kullanarak ben sanatçıyım diyor, değil mi? Yazarlığın demokratikleşmesi adına iki kelimeyi bir araya getiremeyen uydurukçuların yazdığı metinleri kitap olarak basıp dağıtmak, bak bunda bir sorun yok gibi görünüyor. Sorun nerede ortaya çıkıyor?
itibarlılığını modernizm zamanında kazanmış olan yazarlık, postmodernitede bırakın ya demokratikleşme, herkes kitap yazsın denilip herkese açıldığında itibarsız olan kişilerin itibarlı yazar kimliğine sahip çıkmaları. Bir örnek daha vereceğim, tam anlaşılacak. Bir dönemin gözde mesleği olan mankenlik ne zaman itibarsızlaştı? Tele kızların kendilerine manken demelerinden sonra. Postmodernizmin sanatçılarının bir kısmı tele kız olan mankenler. Bak hepsi demiyor. Postmodernite kavramsal olarak sanatta koskocaman geniş bir alan açtı ve bence bu alan çok kıymetli. Kötüye kullanılabilme olasılığı çok yükseliyor. Ve buna karşı bir engelleme mekanizması yok. Yine nereye geliyor biliyor musun? Şablona geliyor. Şablonda modernite o kadar keskin bir şablon ortaya koymuş ki postmodernite o şablonun içini boşaltırken hala o şablona gönderme yaparak itibarlıları ve itibarsızları ayırıyor.
Baudrillard'ın dediği gibi kendi içine çöküyor.
Aynen. Baudrillard müthiş bir adam ya.
Hocam geceleri pencereleri açık bırakmayın. Postmodernistler basıyor evi. <laughs> Biz ilaç koyduk şuraya her tarafa. <laughs> Hocam bir atölye yapıyormuşsunuz. Onu da duyuralım buradan.
Evet, sağ ol İlker. Özellikle Flu T V'den sonra herkes tabii şey istiyor. Hocam buluşalım, şu soruyu soracağım. Kitap imzalatacağım ama asıl şu soruyu merak ediyorum. Hayatımda mentörlük, böyle bir şeylerin yapılması mümkün değil zaten. Çünkü hakikaten çok yoğun ve dolu bir programım var ve o programa sadık kalmak zorundayım.
Yani hocayla biz program çekmekte bile zorlanıyoruz arkadaşlar. Kendisini affediniz.
Hatta seninle de yeni bir program yapacağız şimdi.
Heyecanlıyız.
Evet, güzel olacak. Şimdilik sürpriz olsun içeriği. Dolayısıyla karşı karşıya gelme fırsatının olmasını da istedim. Ve oradan benim de yeni şablonlar üretebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Tek yönlü bir anlatıdan çıkmak istiyorum. Dört kişilik gruplarla sohbet olsun diye istedim. Bu arada duyuruyu yapar yapmaz o gün kapandı. Ekim ayı bitti yani. Kasım ayında yine yapacağız herhalde.
Nereden ulaşıyorlar onu da söyleyelim.
Benim Instagram sayfama girebilirler ya da Atölye Fildişi'nin Instagram sayfasına girebilirler. Orada gerekli bilgileri görecekler.
Yalın Alpay Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Lütfen tabii Flu T V'yi de takip edin. Atölyelerden haberdar oluyorsunuz. Hocam tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler İlker, bir tanesi.
Fazla boş modern sohbet yapmayın.
Ya buradaki gibi olması mümkün mü yani? Değil mi? <laughs>
Çok güzeldi. Daha çok konuşacak şey var.
Bir program daha yaparız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.